Merhaba değerli arkadaşlarım, dersimize hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Arkadaşlar, manyetizmaya ait manyetik alan başlığımızın ilk dersinde birlikteyiz. Bu dersimizde konuyla ilgili temel fizik, geometri ve matematik bilgilerinin hatırlatması ve tanıtımı üzerinde durmaya çalışacağız. Burada anlatacağımız altyapı bilgileri konu içerisinde bize ciddi katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Hemen işimize şifre kelimesiyle başlıyoruz. Birçok fizik konusunda olduğu gibi bu konunun da tamamını içine alacak önemli bir kavramımız var arkadaşlar. Onu da şifre olarak kodluyoruz. Birçok arkadaşım tahmin ediyor acaba şifre olarak neyi kullanabiliriz diye. Arkadaşlar, birçok sorunun çözümünde konu içeriği itibariyle doğrultu ve yön bilgisi içeren kavramlarımız var. O yüzden arkadaşlar şifremiz nedir diyoruz? Yine vektördür. Değerli arkadaşlar, vektör konusu deyince aklımıza o doğrultu yön bilgileri gelecek. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Hemen arkadaşlar bu konu içinde, ünite içinde en çok kullanacağımız malzememiz mıknatıs ve mıknatısa ait yorumlar. Arkadaşlar hemen mıknatıs nedir? Önce temel tanıtımını yapalım. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösteren doğal veya yapay maddelere mıknatıs denir diyoruz. Çok iyi tanıdığımız bir şey. Birçoğumuzun oyuncak nevinden elimizde bulunan bir malzeme zaten. Hemen günlük hayattan örneklendirme yapalım arkadaşlar. Günlük yaşamda oyuncak sektöründen mobilya ve inşaat sektörüne birçok alanda mekanik anlamda kullanıldığını biliyoruz arkadaşlar. En önemlisi de elektrik, elektronik ve ses sistemlerinin ana elemanıdır. Bunu da arkadaşlar biliyoruz. Herhangi bir elektronik eşyayı, parçayı, oyuncağı söktüğünüz zaman içinden ilk çıkacak malzemelerden biri mıknatıslardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Konular geldikçe de zaten olayı genişletiyoruz biz de. Hemen küçük bir teknik bilgi verelim. Arkadaşlar manyetik dipol, elektrik dipol dediğimiz bir bilgiyi hatırlatalım size. Dipol demek iki kutupluluk demektir. Manyetik dipol deyince aklımıza manyetik kutuplar geliyor. Yani N ve S kutupları geliyor. Elektrik dipol deyince de arkadaşlar hemen onu da renk değiştirerek ifade etmek istiyorum. Artı ve eksi kutupları anlıyoruz. Peki bunlar arasında eşleşme yapabilir miyiz? Evet yaparız arkadaşlar. Zaten manyetizma ile elektrik arkadaşlar aslında aynı köke sahiptir. O yüzden ünite başlığı elektromanyetizma diye geçer. Bunu da hatırlatmak istiyoruz. Peki o zaman kutup eşleşmelerinde ne diyoruz? N kutbu aynı zamanda artı, S kutbu aynı zamanda eksi gibi tanımlanır. Soru çözümlerinde bundan destek alacağız arkadaşlar. Anlaştık? Evet. Değerli arkadaşlarım hemen buradan şeye geçiş yapalım.
Mıknatısın kendisine. Değerli arkadaşlar, mıknatısın iki kutbu var dedik. Bir çubuk mıknatısı elimize aldık. İdeal düzgün bir çubuk mıknatısı aldık. N ve S kutupları var. Arkadaşlar burada şunu hatırlatmak istiyorum. Demir tozlarını hatırlayalım. İsterseniz şurada yazayım bakın özellikle. Demir tozları diyorum. Size hatırlatsın istiyoruz arkadaşlar. Hemen de renk değişikliğinde şöyle yapayım. Arkadaşlar bir kağıdın ya da camın üzerine demir tozlarını yerleştirseniz, altına da mıknatısı, çubuk mıknatısı koysanız ne olur? Demir tozları halkalar, çizgiler oluşturur arkadaşlar. O oluşan çizgiler manyetik alan çizgileri, halkalarıdır diyoruz. Ve manyetik alan N'den başlar, S'de biter diyor musunuz? Demiyorsunuz arkadaşlar. Manyetik alan eğrileri arkadaşlar kapalı eğriler şeklindedir. N'den S'ye doğru dışarıda, içeride ise S'den N'ye doğrudur. O zaman bunu her taraflı düşündüğünüzde bakın. Karşı tarafta da yine aynı şekilde değerlendiriyoruz. Gördünüz mü? İçeriden de bir çizim yapalım. Aslında arkadaşlar tabii burada şu var. Aslında hep kapalı eğrileri tamamlamaya çalışır manyetik alan. Anlaştık mı? Bunun tabii ayrıntılı bilgisini sadece mıknatıstan bahsettiğimiz ve ayrıntılı ele aldığımız derslerimizden takip edebilirsiniz ayrıntılarını. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, hemen bir de kutup şiddetiyle alakalı bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Şu bilgiden bahsediyorum size. Bakın, mıknatısın kutup şiddetini M harfiyle gösteriyoruz. Bu aslında neye denk gelir biliyor musunuz arkadaşlar? Yük miktarı karşılığındadır. Yük miktarı gibidir diyoruz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Dolayısıyla eşleştirme yaparken böyle bir düzenleme aklınızda kalırsa iyi olur. İdeal bir çubuk mıknatısının kutup şiddetleri nedir? Karşılıklı eşittir. Tabi burada N kutbunu artı, S kutbunu eksi gibi düşünüp de işte elektrik alanına da benzeştirme yapacağız. Birazdan kıyaslamayı yapalım istiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim. Hemen arkadaşlar bakın, bir tarafa manyetik alanı, bir tarafa elektrik alanı aldık. Bunu yapmamın nedeni özellikle arkadaşlar elektrik alanı yeni gördük, biliyoruz ve iki konuyu birleştirelim istiyoruz bakın. Elektrik alanda sembolümüz neydi bizim? E idi ve şapkalı, yani vektöreldi. Doğru mu? Doğru. Birimimiz neydi arkadaşlar? Newton bölü Coulomb veya volt bölü metre idi. İkisini de hatırlatmaya çalışıyorum. Anlaştık? Hemen sembol eşleşmesine bakalım arkadaşlar, benzeşmesine veya farklılığına. Elektrik alan E ile manyetik alanın sembolü ise arkadaşlar B ile gösterilir. Ama o da vektöreldir, o da şapkalıdır. Birimi ise arkadaşlar meşhur fizikçi, elektrik ve manyetizmanın en önemli elemanı kimdir şahsı, bilim adamı?
Evet, bugün bir marka olarak da bildiğimiz arkadaşlar, duyduğumuz Tesla. Büyük T harfiyle gösteriyoruz. Anlaştık mı? Çok güzel. Hemen arkadaşlar rengimizi yine değiştirip altta biraz daha farklı düzenleme yapalım. Önce elektrik alanı yapıyorum bakın sağ tarafta. Elektrik alan neydi? Artı bir birim yüke etkiyen elektriksel kuvvete elektriksel alan diyorduk. Doğru mu? O zaman artı yükün artı bir noktasında oluşturduğu elektrik alanı ne yapıyoruz? E1 olarak tanımlayalım arkadaşlar. Eksi yükünki ne olur o zaman? O çeker kendine doğru olur diye ifade ediyoruz. E2 diye gösteriyorum. Büyüklük olarak yazarsam E eşittir K çarpı Coulomb sabiti K çarpı Q bölü D kareydi. Hatırladınız değil mi? Çok güzel. Bakın formüle işaret yazmadık ama şekilde vektörleri gösterdik. Hemen benzetmeye dikkat edin şimdi arkadaşlar. Mıknatısın da N kutbunu artı S kutbunu eksi gibi alırsam artı bir deneme yükü var gibi kabul edersem işlem yapmamı kolaylaştırıyor. Onu da renk değiştireyim. Şöyle yapıyorum. N kutbu artı artı yiterden dolayı bunun oluşturduğu manyetik alan arkadaşlar B1 olarak alırsam gördünüz. S'nin oluşturduğu elektrik alansa kendine doğrudur. Yani eksi artıyı çeker gibi değerlendiriyorsunuz. Dolayısıyla buna da B2 demek zorunda kalıyoruz. O zaman B1 ya da B2 büyüklük olarak hesaplamak istediğimizde arkadaşlar B eşittir büyük K çarpı yük yerine kutup şiddeti geliyor bölü D kare. Gördünüz mü? Küçük k Coulomb sabitiydi elektrik alanda kullandığımız. Buradaki büyük K da ortamın mıknatıslık sabiti ya da manyetik sabitidir diyoruz. Anlaştık mı? Evet. Formüllere dikkat edin, yöntemlere dikkat edin. Birebir benzeşmeleri var arkadaşlar. Anlaştık mı? Yöntemleri, teknikleri çok benziyor. Ona göre aklımızda kalsın istiyoruz. Hemen arkadaşlar yine bilgi hatırlatmalarımıza devam edelim. Bakın, manyetik alan kaynağı sadece mıknatıslar değildir demişiz. Yani şu ana kadar mıknatıstan bahsettik ama değil arkadaşlar. Peki kimler başka hocam bu manyetik alan oluşturabilir? Hareketli yükler. Hareketli yüklerin diğer adı arkadaşlar aslında elektrik akımıdır. Yani akım geçen teller de manyetik alan kaynağı olarak ne yapar? Davranır ki konularla birlikte bunu da pekiştirmeye devam edeceğiz. Anlaştık mı? Bir diğer en önemli noktamız arkadaşlar pusula iğnesi. Altını çiziyorum. Şöyle bir yıldız da atalım şuraya arkadaşlar. Gördünüz. Pusula iğnesi bulunduğu ortamdaki bileşke manyetik alan yönünde pozisyon alan, merkezi etrafında rahatça her yönde dönebilen seyyar mıknatıstır. Bu seyyar ifadesini ben özellikle kullanıyorum sizden. Aklınızda kalsın diye rica ediyorum. Dikkatli olun. Farkını fark edin diye söylüyorum. Anlaştık mı? Hareket edebilen anlamında. Anlaştık. Peki hemen bununla ilgili iki şekil uygulama göstereyim size arkadaşlar. Bakın renk değiştirmek de istiyorum aslında onunla ilgili. Hemen bir kırmızı rengimi alayım. Bakın daha net gözüksün. Arkadaşlar ilk şekilde Bir pusula iğnesi görüyorsunuz bakın. Genel görüntüsü bu şekilde. Pusulayı da bir de elimizde oyuncak, zaten birçok insanın evinde var. Oyuncak olarak var. Yön bulgusu eleman olarak var. Yani kıble bulurken de kullanıyoruz arkadaşlar. Ve çocuklar için kullanılan eğlenceli bir malzemedir diyebilirsiniz. Okullarda, laboratuvarlarımızda var. Pusula iğnesini biz fotoğraf olarak gösterdik. Bakın görüyorsunuz. Bu durumda manyetik alan S'den giriş yapar, N'den çıkış yapar diyoruz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum bakın manyetik alan vektörümüzü. Gördünüz mü? İçeride S'den N'ye, dışarıda N'den S'ye şeklindedir. Peki hemen ikinci şekle bakıyorum. Orada da mıknatıs kutupları işte yukarı aşağı gözüküyor bize göre. Yine S'den giriş yapıp N'den çıkış yapacak şekilde manyetik alan vektörlerini gösterebiliyorum. Gördünüz mü? Demek ki bu ortamdaki manyetik alan vektörü bu şekildedir. Bu pusula iğnesi bu şekilde sabitlenmiştir. Yani dengeye gelmiştir diyelim. Anlaştık mı? Devam. Hemen arkadaşlar bir bilgilendirmemiz daha var. İki boyut. Boyutlarla ilgili değerlendirme yapalım ki burası çok önemli. Matematiksel, geometriksel bir bilgilendirme burası. Analitik düzlem, kartezyen koordinat. İki boyutlu düzlemi zaten çok kullanıyoruz. Hemen bakın x ekseni, y ekseni, sayfa düzlemi. Düzlem deyince ya da sayfa düzlemi deyince aklımıza ne geliyor? Kullandığımız A4 kağıdımız, defter yaprağımız, masa yüzeyi veya ders tahtamız, öğretmeninizin tahtada anlattığı, ders anlatırken kullandığı tahtayı da onun kendi düzlemi, sayfa düzlemi olarak tanımlayabiliyoruz. Anlaştık mı? Hangi düzlemi kullanıyorsanız duvarda, yatay masada ona göre işlem yapacağınızı unutmayın arkadaşlar. Tamam. Peki burada x, y koordinatı değerlendirirken arkadaşlar B vektörümüzün hemen ne yapıyoruz? Bileşenlerini ayırıyoruz. Zaten bu çok iyi tanıdığımız bir kavram vektörlerden, matematikten. Bunu iptal edersek bu tarafı arkadaşlar Bx, bu taraf BY olarak bileşenlerini gösterirsiniz. Biz onu arkadaşlar iki boyutta ikililer olarak yazarken şöyle yazabiliyoruz. Bakın B, X bileşeni, Y bileşeni diye ifade ediyoruz. Büyüklük olarak yazmak istediğiniz zaman da B kare eşittir X kare artı Y kare olarak Pisagor'dan değerlendirebiliyorsunuz. Ha burada tabi X ekseni diktir neye arkadaşlar? Y eksenine. Doğru mu? Doğru. Bu dik koordinatı ifade ediyor bize. Hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar 3 boyut, yani uzay, yani yaşadığımız ortam, gerçek hayatımız dediğimiz kısım. Bu anlamda aslında en boy ve derinlik dediğimiz, yani 3 boyutluluğu anlatan durumu değerlendirmeye alacağız. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu olayı ilk önce şöyle anlatmak istiyorum. Bakın sağdaki şekle dikkat edin. Bir küp olabilir ya da dikdörtgenler prizması.
Arkadaşlar ya da en güzeli arkadaşlar ne biliyor musunuz? Bulunduğunuz oda, sınıf. Şöyle bir ünlem de koyalım. Siz odanın, sınıfın şöyle tabanında durduğunuzu düşünün. Odanın ona göre köşelerini çizmeye kalkarsanız ve köşeleriyle alakalı tasarımı düşünürseniz işte üç boyutu daha kolay anlarsınız. Anlaştık mı? Bunu arkadaşlar X, Y, Z eksenleri olarak üç boyutlu sistemde hemen soldaki şeklimize bakıyoruz ve şunu söylüyoruz arkadaşlar. Burada üç boyutluluk devreye giriyor. Nasıl oluyor bakın şimdi. X ve Y eksenlerini sayfa düzleminde değerlendiriyorsam Z ekseni sayfaya dik bir doğrultudur diyoruz. O zaman artı Z'yi arkadaşlar sayfaya dik dışa doğru. Bakın yazıyorum, dik dışa diye yazıyoruz. Eksi Z'de ne olur o zaman? Sayfaya dik içe doğrudur. Dik içe diye yazıyorum. Gördünüz mü? Burada arkadaşlar X ekseni diktir Y ekseni, o da diktir Z eksenidir diyebiliyorsunuz. Üçü de birbirine diktir bakın. Anlaştık mı? Bunu arkadaşlar bu odamızın köşesine alırsak bakın orijin noktası, sağdaki şeklimize tekrar dönüyoruz. X, Y, Z'nin kesiştiği noktayı orijin olarak alırsanız odanın köşelerini düşündüğünüz zaman artı Z'in sayfaya dik dışa doğru. Bu sayfaya dik dışa doğru dediğimiz arkadaşlar bir raptiyeyi düşünün. Masanıza koyduğunuz zaman raptiyeyi oturttuğunuz zaman çivisi size bakıyorsa sayfaya dik dışa doğru vektör size bakıyor demektir. Aynı raptiyeyi çalışma masanızda defteriniz ve de masanın üzerine koyduğunuzda raptiyenin çivisini içe doğru batırdığınız zaman arkasını, şapkasını bu şekilde görürsünüz. Ona da dik içe doğrudur diye tanımlıyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Ya da bir yıldız vidayı düşünün. Yıldız vidayı düşündüğünüz zaman bunları daha kolay tahlil edebilirsiniz. Tamam. Şimdi üç boyutlulukla ilgili bilgilendirmede de şunu yine değerlendirmeye almak istiyorum arkadaşlar. Bakın B vektörünü bu sefer nasıl yazıyoruz manyetik alan vektörümüzü arkadaşlar? 3 boyutlu ya, X bileşeni, Y bileşeni, Z bileşeni vardır. Tabii üçünden herhangi biri sıfır olabilir 3 boyutlu ortamı tanımlarken ama üçü de sıfırdan farklıysa vektörümüz 3 boyutlu bir sistemde yer alıyor deriz. Burada da arkadaşlar büyüklüğünü bulun deseydik size B kare eşittir X kare artı Y kare artı Z kare. Buna da üçlü Pisagor diyoruz arkadaşlar. Yani 3 boyutlu sistemde büyüklük hesabını nasıl yaptığımızı göstermiş oluyoruz. Anlaştık? Hemen bunu pekiştirmek için arkadaşlar güzel bir çalışma daha yapalım. Örnek çalışma, aşağıdaki vektörlerin sayfa düzlemi ile yaptığı açılar alfa kaç derecedir? Burada da arkadaşlar bakın Şimdi bir kesikli çizgiye bir doğrultu çizmişiz. Görüyorsunuz. 3 tane de vektör gözüküyor. Mavi vektörümüze dikkat edelim. Mavi vektörün sayfa düzlemiyle yaptığı açı. Bakın sayfa düzlemiyle diyor. Dikkat edin. Sayfa düzlemi yaptığı kaç derecedir? Bunu herkes zaten 0 derece diyor. Tahmin ediyorum. İkincinin arkadaşlar, yani kırmızı vektörün sayfa düzlemi yaptığı açı kaç derecedir? Evet. Buna birçok arkadaşım 90 derece diyor ama değil arkadaşlar. Bu da 0 derece. Yani bunu şöyle düşünün. Bu bir vektör. Kaleminizi düşünün. Hiç raptiyeyi ya da vidayı düşünmenize gerek yok. Elinizde kalem var. Çivisi, kalemin arkası, bir de kalemin kendisini düşünün. Kalemi masanın üzerine nasıl koyarsanız koyun, çubuk olarak koyduğunuz zaman arkadaşlar kalemin düzlemle yaptığı açı 0 derecedir. Bu 90 derece çizdiğim kesikli çizgiyle olan açısıdır. Peki üçüncü vektörümüze bakalım. 30 dereceyi görüyorsunuz ama yine bakın kaleminiz arkadaşlar sayfa düzlemindedir. Dolayısıyla sayfa düzleminde yaptığı açı yine sıfırdır. Bu 30 derecenin bu anlamda bir rolü yoktur. Peki hocam 90 derece nasıl olacak diye düşünenler için hemen ne yapıyoruz? Bakın 90 derece için arkadaşlar sayfaya dik içe, bakın dik içe veya dik dışa diye yazıyorum. Gördünüz mü fotoğrafı? Arkadaşlar işte buna alfa 4 nedir? 90 derece. Sayfa düzlemiyle 90 derece yapıyor. Peki alfa 5 nedir o zaman? Bu da 90 derecedir. Arkadaşlar en çok önem verdiğimiz yer bunlardır. Bizi zora sokacak, bizim kafamızı karıştırmaya çalışacak olan şey budur aslında. Diğerleriyle de irtibatı kurmak kaydıyla, tamam. Peki hocam bunlarla ilgili soru çözsek anlamak daha kolay olsun diye hemen yapıyorum. Bakın şimdi. Aşağıda verilen manyetik alanların bileşkesi kaç Tesla'dır diyorum. Arkadaşlar birinci şekle bakıyorsunuz. 3 Tesla, 4 Tesla. Bunlar aynı yönlü vektörlerdir. Ne yapar o zaman arkadaşlar? 7 Tesla yapar. 2'ye bakıyorum. 2, 3 Tesla, 4 Tesla yine. Ama arkadaşlar aralarındaki açı kaç derece? 90 derece. 3 ve 4 gitti. Şu açıyı 53 derece düzeyine ulaşır. Ve burayı 5 Tesla alırız. Gördünüz mü? Buraya kadar bir sorun yaşamadığınızı görüyorum. Peki üçüncüye bakalım. Yine 3 Tesla, yine 4 Tesla var. 4 Tesla sayfaya dik dışa doğru, 3 Tesla sayfa düzleminde. Aradaki açı kaç derece? Aslında 2 ile aynı bu arkadaşlar. Aradaki açı yine 90 derece ve bunun bileşke görüntüsünü de şöyle gösteriyoruz yine. Başka gösterme şansım olmadığı için cevabımız da ne olacaktır? 5 Tesla olacaktır yine. 4 numaraya bakıyorum arkadaşlar. 3 Tesla, 4 Tesla. Aynı yönlü iki vektör. Aslında birinciyle benzer mantığa sahip. Doğru mu? O zaman noktadan 7 Tesla olduğunu görebiliyorsunuz. Peki 5 numaraya bakıyorum. 3 Tesla, 4 Tesla. Zıt yönlü vektörler. Doğru mu? O zaman arkadaşlar noktadan 1 Tesla kalır. Normal vektörlerde aynı yön zıt yön hemen işlemimizi yapabiliyoruz. Geldik buraya bakın.
5 Tesla'dan 2 tane var. Sayfaya dik dışa doğru olan 5 Tesla, sayfa düzleminde 5 Tesla var. Bu ikisinin arasındaki açı arkadaşlar kaç derece? 90 derece. Bu 37 derecenin aslında vektörlerin arasındaki açıyla bir alakası yok. O zaman bizim cevabımız ne olacak arkadaşlar? 5 kök 2 Tesla olacaktır. Gördünüz mü? Mükemmel. Peki. Hocam birkaç soru daha çözsek daha iyi olur, pekiştirmiş oluruz diye düşünen arkadaşlara hemen soru çözmeye devam edelim. Bakın. Manyetik alan bileşkesi kaç Tesla'dır diyor. Arkadaşlar 1 Tesla, 2 Tesla, 3 Tesla var. Bakın şimdi 2 Tesla ile 3 Tesla birbirine zıt yönlü. Gördünüz mü? Biri içe, biri dışa. İçe 3, dışa doğru 2 olduğu için arkadaşlar elimizde ne kalır? İçe doğru 1 Tesla kaldı. Doğru mu? Şimdi geldik diğerine arkadaşlar. Hemen onu da şöyle renklendirmek ya istiyorum. Arkadaşlar bu 30 derece bir işe yine yaramayacaktır. Çünkü bir Tesla'lardan biri sayfaya dik içe doğru, biri düzlemde. Aralarındaki açı 90 derecedir. O zaman bileşkeyi şöyle gösteriyoruz yine. Ve cevabımız arkadaşlar direkt kök 2 Tesla olarak çıkar. Gördünüz mü? Mükemmel. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bakın vektörlere dikkat edin arkadaşlar. 9 Tesla ile 12 Tesla arasındaki açı 90 derece. Alıyorum bileşkesini. Ne yaptı arkadaşlar? 9, 12, 15 Tesla yaptı. Doğru mu? Çok güzel ve şu açı 37 dereceye denk gelir. Şimdi bakın dikkat edin arkadaşlar. 15 Tesla sayfa düzleminde, 8 Tesla sayfaya dik içe doğru. Arkadaşlar bunlar birbirine dik oldukları için bunları yine böyle göstermek zorunda kalıyorum. Ama bileşkesi ne olur? 8, 15, 17 Tesla oldu. Gördünüz mü? Mükemmel. Arkadaşlar bunlarla ilgili bir soru daha almak istedik. Bakalım ne oluyor? Dikkat edelim şimdi. Arkadaşlar X, Y, Z eksenlerinde 3 Tesla, 4 Tesla, 5 Tesla var. Şimdi tabii ilk önce şu geliyor aklıma. 3 Tesla ile 4 Tesla'yı gördüm. Aralarındaki açı da 90 derece olunca hemen burası 5 Tesla yaptı. Ne kadar güzel. Doğru mu? Şu açının da 53 olmasını beklerim. Hemen aklıma şu geliyor. Hemen görüntü aslında beni şöyle kandırıyor bakın. 5 Tesla'lar birbirine zıt yönlü gözüktü. Şu 3 Tesla 4 Tesla'ya götürelim. Bunlar birbirini götürür, cevabın 0 olması beklenir gibi geliyor insana. Hayır arkadaşlar. Neden? Bunun arkadaşlar orijinal fotoğrafı şu aslında bakın. Sizin şunu görmenizi istiyoruz. Şu 5 Tesla dediğim benim aslında şöyledir. Sayfaya dik dışa doğru. Yani artı Z arkadaşlar şöyle oluyor. Doğru mu? Şu 3 Tesla'mız X ekseninde artı X, 4 Tesla'mız da artı Y ekseninde. Şöyle mi?
Esas görüntü bu. Yani yukarıda çözdüğümüz soruya benziyor. O zaman arkadaşlar şunu görmüş oldunuz. Bakın burası 5 Tesla etti. Doğru mu? 53. Şimdi hemen arkadaşlar yine aklımıza gelen başımıza gelmiş olsun. 3 Tesla 4 Tesla zaten gitti. 5 Tesla'lar kaldı elimizde. 5 Tesla'ların arasındaki açı kaç derece? Biri sayfaya dik, biri sayfa düzleminde arkadaşlar. Direkt 90 derece. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 5 kök 2 Tesla oluyor. Gördünüz mü? Mükemmel. Arkadaşlar bir tane de son olarak şöyle bir soru çözmek istiyorum size. Düzgün özdeş çubuk mıknatıslardan X'in O'daki manyetik alanın 12 Tesla ise diyor. O'daki bileşke manyetik alan kaç Tesla'dır? Pekiştirmeniz için aldım. Biz bunun soru çözümünü kolaylaştırmak için arkadaşlar O'ya artı 1 koysak, N kutbu artıyı yakın kutupları işaretliyorum. Çünkü mıknatısların yakın kutupları etkindir. Uzak kutuplar etkin olmaz bu durumda. Yakın kutupları bakın işaretlendiriyorum. S eksi kabul edilirse o zaman vektörlerimiz ne oluyor arkadaşlar? X'in oluşturduğu manyetik alan iter şekilde olur. Bx olarak bakın. Hemen şöyle yazıyorum. Yönünü gösterdiğim için şapka koymama gerek yok. Y'nin oluşturduğu ne olur arkadaşlar? BY olur. Gördünüz mü? Z de ne yapar? Eksi kutup artıyı çekerden BZ mi oldu arkadaşlar? Çok güzel. Değerlendirmelerimize dikkat edelim. Şimdi büyüklük hesabı yapalım. Bx ne kadar arkadaşlar? K çarpı. Özdeş olduğu için mıknatıslar kutup şiddetleri aynı. M bölü ne olacaktır? D kare. Arkadaşlar bunun değerini bize 12 Tesla olarak vermiş adam. BY'ye bakıyorum şimdi. K çarpı M bölü 2D'nin parantez karesi. Yani 4'e böleceğiz. O zaman K, M bölü D kare 12 Tesla ise burası ne yapar arkadaşlar? 3 Tesla yapar. Gördünüz mü? BZ'ye bakıyorum. K çarpı M bölü ne kadar? D kare. Arkadaşlar o zaman bu da 12 Tesla yapar. Doğru mu? Doğru. Çok güzel. Hemen arkadaşlar şöyle yapalım o zaman biz. O noktasını şuraya alıyorum bakın. Şimdi dikkat edelim. O noktasını o zaman arkadaşlar aldığımız zaman Bx sağa doğru ne kadar? 12 Tesla. Sola doğru arkadaşlar 3 Tesla. Evet. Aşağı doğru diye aldığımız görüntüye göre konuşuyorum arkadaşlar. 12 Tesla'da BZ oldu. Doğru mu? Bunların bileşkesini alın dediğimiz zaman 3 Tesla 12 Tesla ne yapar? 9 Tesla yapar. Doğru mu arkadaşlar? Peki elimizde kalan bunların bileşkesi ne olur? 12 Tesla 9 Tesla. Doğru mu? Doğru. Sonucu hemen işaretliyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle 9, 12, 15 Tesla oldu. Gitti mi şöyle? Şu açıda 53 dereceye denk geldi. Gördünüz mü? Evet. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Bir